Türkiye'de otomotiv markası tarafından sunulan ilk abonelik sistemi ile ayrıcalıkların keyfini çıkar. Sürpriz masraf olmadan ihtiyacın olabilecek her hizmet için ilk altı ay boyunca aylık sabit ücret ödediğin, koşulsuz araç kiralama ile beş yüz E'yi deneyebilirsin. Tıpkı sosyal platformlardaki aylık ödeme gibi beş yüz E'ye abone olun, istediğiniz zaman aboneliğinizi sonlandırın. Bir ay sonra abonelikten çıkabilir, on iki aya kadar bu aracı kiralayarak beş yüz E'ye sahip olma deneyini bağlayıcı sözleşmelere gerek olmadan yaşayabilirsiniz. Abonelikten çıkmak için aylık aboneliğini yenileme tarihinden on beş gün önce Müşteri İlgi Merkezi dört yüz kırk dört yirmi iki elli beşi arayarak bilgi vermeniz yeterlidir. Neden abonelik? Bir arabaya ihtiyacınız olduğunda karşınıza genelde iki seçenek çıkar. Birincisi sıfır ikinci el bir araç satın almak. İkincisi kısa dönem, saatlik, günlük veya uzun dönem on iki kırk yedi ay kiralamak gibi. Bu ikisini de istemiyorsanız klasik yöntemler yerine daha konforlu ve esnek sunulmuş yepyeni bir fırsat olan abonelik sistemi var. Sen de bireysel aylık kiralamanın zorluğundan sıyrılarak istediğin aracı abonelik sistemi ile deneyebilirsin. Abonelik ile birlikte şu faydaları elde edersin. Tüm paranı yeni araç almak için kullanmak yerine farklı şekilde değerlendirip daha uygun aylık ücretlere araç sahibi olma deneyimini yaşayabilirsin. Sermaye ihtiyaç duymadan mobilite sağlayabilirsin. Yüksek sigorta ödemesi ve opsiyonel maliyetlerden kurtulursun. Bakım, onarım, M T V, kasko gibi. İstediğiniz donanımda ve renkte aracı siz de abone olmak istiyorsanız web sitemizdeki formu doldurun, sizi arayalım. Bugün sizlerle yüzde yüz elektrikli beş yüz E ve yüzde yüz avantajlı abonelikle ilgili daha detaylı bilgi sahibi olduk. Araçları daha yakından görmek için sizleri showroom'umuza bekleriz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Fiat Kırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.